Oyun GinopTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle macera bölümlerinin birinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bu macera bölümünde bir hikayeyi canlandıracağız. O hikayeyle dönelim. Benim annem iskelet ve babam iskelet. Ben bir golemle kavga ediyorum. Böyle böyle dövüyorum, dövüyorum, öldürüyorum onu. Bu golem de öbür kişinin kraliyet ailesinin oğlu muymuş ne olak? Neyse oğlu olsun. İşte öyle. Ondan sonra bütün iskeletler burada toplanıyor. Beni döveceklerini duyunca. Ve ben de onlara yardım etmek için, iskeletler fazla ama golemler çok güçlü olduğu için ve iskeletlerin albayı da şu sarılı olan şu bebe. Ha, şu gerizekalı. Kas dağıtacağım herkese. Allah Allah. Ay, yürü yürü. O salağa bak. Bir tane akıllı yok mu şunu alacak? Aa bak şu almış bu. Abi. Ha sana bir şey olmuyor tabii. Sen şunu. Kaskınızı alın çıkın. Neyse. Golemler. Golemler bize savaş açtı. Ben de yapamazdım. Her yere dalmalıydım. Ve öyle de yaptım. İskeletleri golemler yeniyordu. Ama ben de bir yardımına dokunuyordum. Yardım edin. Her tarafı sıkıştırmışlardı. Çok az kişi kalmıştı. Hatta hiç kalmamıştı. Son anda biraz destek geldi. Destek geldi. Ve bu savaşı kazanabilecek miydik? Acaba? Acaba? Yanımda son bir kişi vardı. Ona dalıyordu. O da iki kişi oldu. Ve savaşı kazandık. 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 Aa ben Game Mode'dan çıkmamışım. Ve ondan sonra and içtim. On golemleri yeneceğime. Çünkü bütün herkes ölmüştü. Golemlerin evine doğru yola çıkmaya başladım.
Ve koşuyordum. Hiç durmadan koşuyordum. İlk golen dışarıdaydı. Kartopu attım. Beni fark etmedi. Ok attım. Beni fark etmedi. Bakıyor bakıyor fark etmiyor salak. Neyse. Salak geliyor bak. Ay çek çek çek, vur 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 vur. Aha öldü. Ya ben bunu öldürürüm. Ve kalesine yaklaşmıştık. Kalesinde yer yoktu. Üstten girmek zorundaydım. Çıktım, durdum. Çünkü eğer girseydim onlar beni öldürebilirdi. Ve en iyi çözümlerden birini yaptım. Elime bir çakmak aldım. Ha. Elime bir çakmak aldım. TNT vardı. Bu geleceğin sonuydu. Gizlice yaklaşmaya çalıştım ama çok kişi beni fark etti. Daha doğrusu fark etmedi. Hiç kimse beni göremedi. Onları yaktım. TNT'yi yaktım ve kaçıyordum. Ölmeden kaçıyordum. Kaçtım ve çok kişi öldü ama çok kişi öldü. Ah! Ah! Kalesi onlar kazanmıştı. Golem. Golem. Kalenize girmeye and içeceğim. Ve hepinizi burada öldüreceğim. Oha! Ya git lan! O ses nereden geliyor? Herkes bir olmuş bana saldırıyordu. Aman tanrım diyordu. Ananı. Ben daha yeni kime vurdum? Baba. Salağa bak. Ve ölmüştüm. Ama benim çocuğum hala yaşıyordu.
Kafayı yedim iyice. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bugün sizlere golemleri tanıtacağım. Arkadaşlar golemler bir vurduğumu aslında uçuruyor. Niye vurmadı ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu bölümün ikinci bölümü geldik. O zaman çocuğu var dedim ya. Ananı. O kim? Oha. Oha oha. Oha gerizekalı oha. Git. Hadi durun, bir tane daha video çekeyim. Golemler. Yanıma bir sürü kişi bulmuştum. Ama onların hepsi de Herobrine'di. Golemler bizden sayı olarak çok fazlaydı. Ama biz onlardan daha fazlaydık. Golemler ve Herobrine'ler birbirlerine girmişti. Ne olduğunu şaşırdım. Golemler yeniliyordu. Herobrine'ler geliyordu, golemler geliyordu. Golemler yeniliyordu. Golemler de geliyordu, Herobrine'ler. Bu müthiş bir kavga oldu. Mükemmel bir şey oldu bu. Mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi bir şeyler oldu. Ben de Herobrine'lara yardım ediyordum. Ve son kalmış. Onu da yakarım sevgili abi. Yaktım. Yakamadım. Anam ekran yemedi ya. Hadi şunu salak mısın? Kalesine geliyorlardı. Herobrine'lar kalesine saldırıyordu. Herobrine'ların hepsi kalesine doğru saldırdı. Herkes ne olduğunu şaşırdı. Golemler de çoğalıyor. Ama Herobrine'lar daha çok. Ama Herobrine'lar herkesten daha çok. Herobrine. Herobrine. Evet arkadaşlar, bu hikayenin sonuna geldik. Hikaye maceralar bölümümüzü takip etmeyi unutmayın. Her zaman takip etmeyi, Takip ediyorsanız. Neyse, ben daha farklı videolar çekeceğim. Bazen böyle Herobrine'ler ile Golem kavgalarını çekebilirim. Zombiler ile Herobrine'ı, Golem ile Herobrine'ın kavgalarını çekebilirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun GinopTR'ye abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bir saniye, şuna. Ben üstüne var şu. Ona baktıktan sonra kapatacağız. Aha, bu ne? Bu ne lan? Ananı. O neydi? Neyse. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.